Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yepyeni haberlerle yine sizlerleyiz. Bir zamanlar on dokuz yıl bundan önce herkesin severek izlediği Sihirli Annem dizisinin oyuncularının ne kadar çok değiştiğini görmek istiyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Ve şimdiki hallerini sizlerle paylaşıyorum ve ekranlarda Çilek'i görüyorsunuz. Ve Perihan teyze ne kadar yaşlanmış e, ve e, şimdi e, birçok e, projelerde yer alıyor ve Dudu'yu görüyorsunuz. E, eski hali ve şimdiki hali ne kadar çok değiştiğini merak ediyorsunuz. E, lütfen izlemeye devam edin. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.